Finlandiya'nın geleneksel Paskalya kutlamaları hem Helsinki merkezde hem de Finlandiya'nın yerel köylerinde gerçekleşiyor ve bir ateş yakıyorlar. Şimdi biz de ateşin olduğu yere doğru gidiyoruz. Burada sadece bugüne özel ateş yakmaya izin veriyorlar bu bölgede. Herkes kendi ateşlerini yakabiliyor. Çocukların troll giysileri giymesini bekliyorlar. Ve herkes kendi ateşinde yiyecek pişirebiliyor. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Bütün Helsinki sanki bugünü bekliyormuş gibi. Harika bir kalabalık var. Burada hiç alışkın olmadığımız kadar büyük bir kalabalık. Akın akın insanlar geliyor. Ama umarım ben yanlış yere gitmiyorumdur. Çünkü şu anda akın akın insanlar çıkıyor. Aslında etkinlik saat altıda başlayacaktı ama neden bu insanlar dönüyorlar onu tam anlamış değilim. Umarım doğru yere gidiyorumdur. Şimdi bir haritaya bakayım. Beni yine şaşırtan konulardan bir tanesi, burası Helsinki'nin merkezi. Ve Helsinki'nin merkezinde bu kadar doğal, bozulmamış bir ortam olması beni hakikaten şaşırttı. Hatta bununla ilgili bir paylaşımım var. Şehirlerin illüstrasyonları var. Helsinki'de bolca ağaç görünen bir illüstrasyon var. Onu şu an daha net anlıyorum. Çünkü şehrin merkezinde bu kadar bozulmamış bir doğa bırakmaları hakikaten takdire şayan. Ve buranın doğal güzelliğini göstermek istiyorum size.
I can't do nothing with you. I can't do nothing with you.
Ve şenlik ateşi göründü. Sonunda. Gerçekten çok uzakmış. En az dört beş kilometre yol yürüdüm. Ama şu an şenlik ateşinin dumanını görüyorum. Adamlar her şeye hazırlıklı ya. Ambulansı getirip koymuşlar bak buraya bir şey olur diye. Evet, şenlik ateşi yanıyor. Şimdi bizimkileri bulacağız. Önden gittiler. Ama nereye gittiler acaba? Evet, tabii ki ambulans varsa itfaiye de vardır. İnsanlar toplanmışlar ve ateşin başında. Acaba bu kadar mı yaklaşılıyor? Evet, etrafını çevirmişler tabii ki güvenlik için. E, herkes kendi ateşini yakıyordu. Ama tabii kimse yakmıyor. Neden? Bilmiyorum. Peki bizim çocuklar nerede asıl? Önemli soru. Şu an onları göremiyorum.
Evet, Arya'yı buldum.
Ben burada oturuyorum arkadaşlar. Bugünlük cipsli meyve suyu içiyorum.
Erdinç'e dedim ki kamp ateşi getirelim. Gerek yok dedi. Halbuki burada ben şimdi Türk'ün şeyini temsil edecektim.
Gücünü,
Mangal ruhunu.
mangalcı ruhunu.
Bir tane ateş yakmışlar. Tek ateşte otuz kişi yemek pişirmeye çalışıyor. Yani beni üzdü. Mangal kültürü beni üzdü yani. Ben de mangal arabada bıraktım. Öyle kuru ekmek yiyoruz işte. Neyse. Bir tane mangal var. Herkes etrafına toplanmış ve kendi yiyeceğini pişiriyor burada. Ben de koydum. Hemen gösteriyorum. Evet, şuradakiler bizim şu uzun çubuğa takılı olanlar. Brocum, kontrole mi geldin?
Bro, bro ne haber?
<laughs>
Çocuklara bakmaya gel.
Abi şeyi bir öğret ya. Turkish mangal, <laughs> Turkish grill, şu <laughs> yerleme.
Ver.
<laughs> Evet, bu da bizim ekip. Şöyle küçükten büyüğe doğru gezeyim.
Paylaşmak güzeldir.
Bir şey yapamazlar ya. Ne yiyorsunuz?
Ben marshmallow yiyorum.
Marshmallow mu?
Hı hı.
Bulut.
Ama ben yemiyorum.
Sen yemiyor musun?
Zaten dört tane. Yani beş.
Ve günü bitirdik. Dönüş yolu. Şu an bayağı bir gözümde büyüdü. Neredeyse dört beş kilometre yol yürümemiz lazım. Ama gerçekten güzel manzaralar var. Onunla avunacağız artık. Gençler nasıl geçti gününüz? Güzel miydi?
Çok güzeldi. Hala çok eğlendik.
Gençler nasıldı gün? Eğlendiniz mi?
Güzeldi. Çok eğlendik. Çok güzel. Havalar biraz daha ısındığında yapılır yani haftada bir gün bence. Güzel, güzel yani şu an.
Valla ben bir daha bu yolu yürümem, onu söyleyeyim. <laughs> Siz gelin.
Yürünür ya. Bisiklet alırız, ne olacak?
Eren.
Evet, videoyu nasıl bitireceksin?
Abi bugün bence en son karavanda batakla bitirelim bu, <laughs> bu videoyu.
Kanala nasıl abone edeceksin insanları? Olabilir abi. Finlandiya'ya çok güzel bir katma değer olmuş olur.
<laughs> Bizim her hafta sonu ertesi gün iş yoksa eğer standart bir aktivitemiz var.
İyi bir aktivite olur yani.
Karavanda toplanıyoruz ve batak oynuyoruz. Ama birazcık daha böyle elitist hareketler yapmak istedik. O yüzden yavaş yavaş pokere dönme gibi bir fikrimiz var.
O yüzden batağı seçtik zaten.
<laughs>
<laughs> Çok elit olduğumuz için.
Ama pokere abi yavaş yavaş dönebiliriz ya. Yani
Yani bünyemiz kaldırırsa yavaş yavaş geçelim.
o zaman bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.